Ben Polat Taylan Dereoğlu, WEGGA'S Fast Food'un sahibiyim.
Hı hı.
Yaşım on dokuz, yaklaşık sekiz dokuz senedir bu sektörün içindeyim. Garsonlukla başladım, sonra da restoranda mutfağında aşçı yardımcısı olarak devam ettim. Sonra dükkan nasip oldu, dükkan tutup burada işime devam ettim.
Öncelikle çok genç yaşta burayı açtığınız için, böyle bir markanın sahibi olduğunuz için sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, burası hakkında neler söylemek istersiniz? Açmaya nasıl karar verdiniz?
Biz yaklaşık ee, bir aydır falan bu sürecin içindeyiz. Dükkanın tadilat sürecinden bugüne bir ay oldu. Ee, ben uzun zamandır zaten bu sektörün içinde olduğum için küçüklüğümden beri hayalimdi yani dükkan sahibi olabilmek. Sonra burası nasip oldu. Bu dükkanı tuttum. Tadilatına başlayıp işime başladım.
Hı hı. Peki burada menümüzde neler var?
Menümüzde e, tavuk ekmek, köfte ekmek, onun haricinde hamburger, tost çeşitleri, bunların porsiyonlaşmış hali, ciğer ekmek, yani fast food ürünleri, sokak lezzetleri olarak servis ediyoruz müşterilerimize.
Hı hı. Peki dört gün olmasına rağmen e, müşterilerin fazlasıyla geldiğini söylüyorsunuz. Peki burada tercih edilmenizin sebebi nedir sizce?
Yani tercih edilmemin sebebi, e, şimdi siz bugün bir arkadaşınızla geliyorsunuz, yarın arkadaşınız arkadaşını getirip buraya geliyor. Herkes lezzetten bahsederek söylüyor.
Hı hı.
Lezzet, fiyat, kaliteli ürünler diyebilirim.
Hı hı.
Dük- Dükkanın içine de girdiğinizde hijyenini görmüşsünüzdür. Temizlik yapıyoruz, her şeyimiz yani tam tıkırına gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Güzel bir şekilde müşterimize hizmet ediyoruz.
Hı hı. Peki e, müşterilerimiz için son olarak şunu sormak istiyorum. Paket servisimiz mevcut mu?
Şöyle, e, şu an başlamadık daha yeni bir işletme olduğumuz için dükkana gelenleri geri çevirmemek adına. Bundan sonrasında Bartın'ın tüm bölgelerinde paket servisimiz olacak.
Hı hı. Hı hı, çok güzel. Biz de bu yolda size e, başarılarınızın devamını dileyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.